Hepimiz aynı haldeyiz. O vesvese veren şeytandır. Asla ona taviz vermiyor ve onu dinlemiyor, ciddiye almıyoruz. Biz gönlümüzdeki Rabbimize olan muhabbetimizi biliyoruz, yakınlığımızı biliyoruz. Rabbimize kul olmaya çalıştığımızı, Rabbimizi ciddiye aldığımızı biliyoruz. Onun için şeytan böyle vesvese verince ciddiye almayalım. Köpek havlamış diyelim. Onu ben böyle düşündüm ya da böyle sanki kendisi o haldeymiş gibi zannetmesi doğru değildir. Onun için bu tavizi vermiyoruz. Böyle vesveseler gelince auzu besmele çekiyoruz. Rabbimize sığınıyoruz. Kardeşimizin söylediği gibi bu ben değilim demesi gerekir. Evet, nefsimizdir. Şeytan nefse vesvese veriyor. Olması gereken şey nefsi temizlemektir. Temizlemektir. Tezkiye edince, temizleyince ondan kurtulmuş oluyoruz. Şeytanın verdiği vesveseden de kurtulmuş oluyoruz. Hiçbir şekilde ondan etkilenmemiş oluyoruz. Çünkü kendimizi biliyoruz. Yapmamız gereken şey Rabbimizi zikretmektir. Kelime-i tevhidi La ilahe illallah deyip zikretmektir. Allah'tan başka ilah, ilah yoktur, mabud yoktur, maşuk yoktur, malik, melik yoktur. Benim Rabbim Allah'tır, sahibim Allah'tır. Beni yaratan O'dur, varlıkta tutan O'dur. Kendinden varlık veren, hayat veren O'dur. Beni dünyaya gönderen, imtihanlara tabi tutan, Hazreti insan olmamı dileyen O'dur. Kendisini tanımamı, ben kendi kendimi tanımamı dileyen O'dur. Beni kendine çeken, sirat-i müstakimi gösteren O'dur. Peygamber gönderen, kitap gönderen, hidayete erdiren O'dur. Her an benimle olan, beni rızıklandıran, bana ikram eden, beni kendine çeken O'dur. Benim için rahmeti dileyen O'dur, hayrı dileyen O'dur, beni seven O'dur. Evet, La ilahe illallah derken hepsini birden söylemiş oluyoruz. Bütün bu manaların hepsini birden içeriyor. Onun için nefsin verdiği vesveseye, şeytanın verdiği vesveseye taviz vermiyoruz. La ilahe illallah deyip onu temizliyor, tezkiye ediyor, ondan kurtuluyoruz inşallah.